Hugging Face'in Derin Pekiştirmeli Öğrenme kursunun ikinci ünitesindeyiz. Bu ünite iki bölümden oluşuyor. Birinci bölümde Bellman denklemi, Monte Carlo ve T D öğrenme. İkinci bölümde ise Q öğrenme var. Hemen ilk bölümle başlayalım. İçerik olarak pekiştirmeli öğrenmenin tekrarı, değer fonksiyonunu biliyorduk. Şimdi hareket değer fonksiyonu, Bellman denklemi, Monte Carlo ve T D öğrenme. Pekiştirmeli öğrenme şu şekilde bir diyagrama sahip. S T konumundayız. A T hareketini yapıyoruz. S T artı bire geliyoruz. Ve R T artı bir ödülünü alıyoruz. Ve bu döngü devam ediyor. Amacımız toplam ödülü en fazla yapan sistemi geliştirmek. Bulunduğumuz konumda yapacağımız hareketi gösteren fonksiyon P, politika fonksiyonu. S konumundayken A hareketini yapacağımızı söylüyor P. Amacımız en iyi P'yi, yani P yıldızı bulmak. Bunu yapmak için iki yöntem var. Bunlardan birincisi politika tabanlı yöntem. Burada P'yi doğrudan hesaplamak amaç. Değer tabanlı yöntemlerde ise amacımız değer fonksiyonunu bulmak. Dolayısıyla en yüksek değerli hareketleri hesaplarsak o zaman en iyi P'yi de bulmuş oluruz. Şu örnekte politika hesaplanmış. Her konumda hangi hareketin yapılacağı belli. Burada ise değerler hesaplanmış. Örneğin şu konumdayız. En yüksek değerli adımı seçebiliriz. Buna greedy politika denir ya da tek adım politikası. Buradayken buraya geçeriz. Çünkü en yüksek değerli olan o. Buradayken buraya şeklinde giderek politikayı hesaplarız. Bu arada buradan buraya geçiş eksi bir, buradan buraya geçiş eksi bir ödüllü. Bu şekildeki labirentlerde eksi bir ödül verilmesinin amacı oyuncunun bir an önce çıkmasını sağlamak, oyalanmasını engellemek. Q öğrenme yine değer tabanlı, yani V'yi ya da birazdan tanımlayacağımız Q'yu hesaplayarak P yıldızı dolaylı yoldan bulmuş oluyoruz. Değer fonksiyonu V'yi hatırlayalım. Aslında büyük olarak yazılması gerekiyordu. Çünkü aşağıda öyle.
Pi politikası için V değer fonksiyonunun S'deki tanımı şu şekilde. S'den itibaren politikaya bağlı olarak hareketler yaptığımda S artı bire geliyor, oradaki ödülü bu. S artı ikiye geliyor, ödülü bu. Onların toplamı ya da indirimli toplamının en fazla, e, indirimli toplamının değeri. Pardon, en fazla değil. Değeri. Tekrar etmek gerekirse değer fonksiyonu P'ye bağlı olarak hareketler yaptığımızda elde ettiğimiz toplam ödül. Olasılıksal bir dille konum değişkenimiz S T, S olduğunda Pi politikası olasılıksal bir fonksiyon olabilir. O zaman toplam getirinin beklenen değeri şeklinde tanımlanıyor. Belirttiğimiz gibi P'yi doğrudan bulabiliriz. Değer fonksiyonunu hesaplamamıza gerek olmaz. Ya da değer fonksiyonunu hesaplarız. Dolayısıyla P'yi elde ederiz. V değer fonksiyonu ya da Q'yu hesaplayıp en iyi A'yı seçeriz. Q'yu birazdan tanımlayacağız. Değer fonksiyonunu tekrar etmek gerekirse burada büyük V olarak yazılmış. S'deki değeri S'den itibaren politikayı takip ettiğimizde bu G T aslında yukarıda veriliyor. Şuraya G T diyelim. R T artı bir artı gamma bildiğiniz gibi indirim parametresiydi. sıfır nokta dokuz gibi bir sayı olduğunu düşünün. Sonraki adımlarda aldığımız ödülleri biraz daha değersizleştiriyor. Buraya G T dedik. O zaman V'yi tekrar tanımlamak gerektiğinde V S'den itibaren P'yi takip ettiğimizde toplam getirinin beklenen değeri. Örnek burada gösteriliyor. Şimdi hareket değer fonksiyonu. Bu S ve A için değer alıyor. S konumundayız. A hareketini yaptık. O zaman bundan itibaren Pi politikasını takip ettiğimizde beklenen getirimiz. Toplam getirimiz. Dikkat ederseniz V'de bütün S'ler için Pardon, bütün A'lar için hesaplama yapıyoruz. Buradayız mesela. Bütün A'lar için hesaplama yapıyoruz. Q'da ise örneğin buradayız. Şu A için hesaplama yapıyoruz. Bu A için hesaplama yapıyoruz. Bütün hareketler için ayrıca hesaplama yapıyoruz. S A ikileri için hesaplama yapıyoruz. Şurada bazı Q değerleri hesaplanmış, diğerleri boş bırakılmış. Örneğin bu konumdayız. Sağa gitmenin değeri bu. Bu konumdayız. Sağa gitmenin değeri bu. Dolayısıyla yine Q'yu bulduğumuzda diğerleri de bilindiğinde en iyi hareketi seçerek devam edersek eğer ideal P'yi yani P yıldızı bulmuş oluruz. Q'nun tanımını tekrar etmek gerekirse S'deyiz, A hareketini yaptık. O zaman beklenen toplam getirimiz Q'yu veriyor. Q, quality, kalitenin baş harfinden geliyor. V ile de çok yakından ilişkili. Burada gördüğünüz gibi V'leri ya da Q'ları hesaplamak zahmetli bir iş. Ama Bellman denklemi bunu basitleştiriyor. Önce denklemi görelim. Bu V için Bellman denklemi, Q için Bellman denklemi de var. V için Bellman denklemi S'den S artı bire geçtiğimizde aldığımız ödül artı gamma çarpı S artı birdeki değerdir. İsterseniz sadelik açısından şu E'yi şimdilik görmeyelim. Şu gammayı da bir alalım. S'deki değer S'den S artı bire geçişteki ödül artı S artı birdeki değerdir. Ya da genel olarak S'deki değer S'den S artı bire geçişteki ödül artı gamma çarpı S artı birdeki değerin beklenen değeridir. Bunu bir örnekle görelim. Aşağıda sayılarda bir karışıklık var. O yüzden şuradan görelim. Örneğin eksi yediyi bilmiyoruz. Hesaplayacağız. Buradan buraya geçiş de eksi bir biliyorsunuz. O zaman eksi bir artı eksi altı. S burası. S artı bir burası. S T, S T burası. S T artı bir burası. Buradan buraya geçiş eksi bir, eksi altı daha eksi yedi. Dolayısıyla buradan başlayarak geriye doğru gidip hesaplama yapabiliriz. Bellman bunu sağlıyor.
Q öğrenmeye geçmeden önce başka değer hesaplama yöntemlerine bakalım. Bunlardan birincisi Monte Carlo yöntemi. Monte Carlo yönteminde bulunduğumuz konumdan itibaren rastgele seçimler yaparak parkuru tamamlıyoruz ve toplam ödülümüzü G T'yi buluyoruz. Ve şöyle bir güncelleme yapıyoruz. V'nin ilk tahmini örneğin sıfır olsun. Sonraki tahminimiz, bu tahminimiz artı alfa çarpı alfa öğrenme parametresi, mesela sıfır onda bir gibi adım boyu yani. Hesapladığımız, yani Monte Carlo ile, e, hesapladığımız G T eksi ilk tahminimiz. Örneğin bu sıfır olsa, G T on olsa, şurası da sıfır onda bir olsa, sıfır onda bir olarak güncelleriz V'nin yeni değerini. Bunu devam ettirdiğimizde yine aynı konumdan tekrar rastgele seçimler yaparak gittiğimizde, güncellediğimizde yakınsayacaktır. Görelim isterseniz. Bu tahminimiz gerçekten doğruysa eğer, şununla şunun aynı olması gerekir. Buradan sıfır elde edilir. Herhangi bir katkı gelmez, yani yakınsar. Dolayısıyla Monte Carlo yöntemi bu şekilde. Monte Carlo yöntemi uygulanırken de birçok teknik var. Onlardan bir tanesi mesela şu olabilir. Tamamen rastgele seçmek yerine bir önceki adımda artık öğrendiğimiz şeyler, e, kullanılabilir, bilgiler kullanılabilir. E, onu şurada açıklayalım. Evet. Politikayı Epsilon greedy politika olarak seçebiliriz. Epsilon greedy politikada örneğin şunu yapıyorsunuz. Epsilon gibi bir sayı belirliyorsunuz. Diyelim ki sıfır onda yedi. O zaman sıfır onda yedi olasılıkla rastgele bir hareket yapıyorsunuz. Kalan sıfır onda üç olasılıkla da önceki bilgilerinizi kullanarak hareket yapıyorsunuz. Yani, e, keşfetme ile önceki bilgileri kullanma arasında bir ilişki vardı. Pardon, bir denge yakalamak istiyorduk. Onu kullanıyoruz burada. Dolayısıyla Monte Carlo yöntemi, e, çoğu zaman bir, e, Karşılaştırma aracı olarak kullanılır. Çünkü Monte Carlo hesaplaması çok zor. Bu örneklerde tabii ki fazla zaman almayacaktır ama karmaşık örneklerde neredeyse imkansız. Dediğimiz gibi Monte Carlo yöntemi e, epsilon grid olarak uygulanabilir ve bu şekilde e, bir yakınsama sağlanır. Şimdi gelelim T D öğrenmeye. T D öğrenme aslında Bellman denklemini kullanıyor. Şimdi şurası eşittir burası aslında hatırlarsanız. E, beklenen değer altında. Yukarıda Bellman denklemini görmüştük. Dolayısıyla bu Bellman denkleminin e, beklenen değer kısmının atılmış sade hali diyebiliriz. O zaman V'nin tahminini şöyle güncelliyoruz. V'nin tahmini artı bir öğrenme oranı S'den S artı bire geçti, S T'den S T artı bire geçtiğimizde aldığımız ödül artı gamma çarpı S T artı birdeki tahminimiz eksi S T'deki tahminimiz. Eğer tahminlerimiz çok iyi ise bu buna eşit olur. Dolayısıyla yine yakınsayıcağı görülebiliyor. T D öğrenme, bu aslında T D sıfır öğrenme. Çünkü burada bir adımlık sadece ileriye bakış yaptık. S'den, S T'den S T artı bire. Daha fazla da yapıp burada gamma kareli terimler de gelebilirdi. Ee, ama şimdilik bununla yetineceğiz. Çünkü Q öğrenme bununla doğrudan ilişkili. Dolayısıyla T D öğrenmede de yaptığımız şey ilk tahminimizi Bellman yardımıyla güncelleyerek gitmek.